Hepinize tekrardan merhabalar. Bugün Ne Konuşsak podcast'imize hepiniz hoş geldiniz. AYVERDİ'de Hazırlık Okumak bölümümüzün dördüncü ve son partiyle karşınızdayız. Bu bölümümüzün son partında hazırlık sürecinde bizlere yardımcı olan Almanca öğretmenlerimizle röportaj yaptık. İyi seyirler.
Ayverdi'de Almanca hazırlığın kapsamı nedir?
Ee, şimdi şöyle, bize gelen öğrenci genelde e, İngilizce bilen ve bunun yanında Almanca öğrenmek isteyen öğrenci oluyor. Ee, daha çok gelen öğrencilerin oranı bu anlamda yüksek oluyor. Ee, biz Almanca sıfırdan başlatıyoruz. Hazırlık e, senesinde çocuklar ilk dönem A bir ve ikinci dönem A iki seviyesini öğreniyorlar. Ee, hazırlığı A iki seviyesini bitirmiş bir şekilde bitiriyorlar. Sonra dokuz on B bir, ondan sonra on bir on iki B iki şeklinde devam ediyor. Ve biz buradan e, daha henüz ilk dil mezunlarımızı vermedik ama e, iki sene sonra B iki seviyesinde öğrenci mezun etmeyi planlıyoruz. Kapsam bu şekilde. Derslerimizin içeriği e, hem tüm becerileri ölçen içerikler, işte okuma, ko- konuşma, yazma ve dinleme becerilerini ölçüyoruz ve buna göre planlıyoruz e, derslerimizi. E, çünkü dil öğrenmek sadece gramer e, yapılarını bilmek değil, aynı zamanda onları konuşma kalıplarında kullanabilmek, aynı şekilde e, söylenileni dinleyerek anlayabilme, bir okuma metnini anlayıp ona cevap verme. O yüzden tüm bu hepsini e, çalıştırmayı hedefliyoruz. Bu anlamda ilerliyoruz.
Diğer sorumuza geçelim. AYVERDİ'de hazırlık okumanın avantajları nelerdir?
Avantajlar şöyle, biz e, san, yani kendimizi şöyle hissediyoruz. Biz burada geçici bir ekip değiliz. E, kalıcı bir ekibiz. O yüzden e, sanırım fazlaca sahipleniyoruz öğrencilerimizi de. E, ve bu sahiplenme içerisinde onlara öğretmek için çok emek veriyoruz. Geri planda çok fazla çalışıyoruz. Ee, onların daha iyi öğrenebilmesi için, daha kolay öğrenebilmesi için ve gerçekten bu dili kullanabilme alanları yaratmak için. Bu yüzden çokça projelere katılıyoruz, çokça etkinliklere katılıyoruz. Artık Almanca olimpiyatlarına katılan öğrencilerimiz var. O seviyeye geldik. Ee, bu sahiplenme sonucunda sürekli bir de kendimizi revize ediyoruz. İşte mesela e, faydasını gördüğümüz işlerimizi devam ettiriyoruz ya da eksik yanlarımız varsa onları yeniliyoruz. E, ve bu devamlılık sağlıyor. Devamlılık sağladığı için e, mesela şu an hazırlıktan beri aldığımız öğrenciyi üç senedir eğitimini verdiğimiz öğrencilerimiz var.
Hem öğrenci açısından aynı öğretmenle devam etmek, aynı istikrarlı bir şekilde devam etmek çok faydalı oluyor. Çünkü aynı tarzda, aynı planla ilerliyoruz. Bizim için de çok etkili oluyor. Çünkü öğrencinin gelişimini görmüş oluyoruz. Bir öğrenciyi sıfırdan alıp nerelere getirdiğimizi görüyoruz. Bu amaç, bu doğrultuda bu bize çok mutluluk veriyor. Geliştiğini görmek, konuşabildiğini görmek de ayrıca gururlandırıyor. O yüzden Ayverdi'de dil öğrenmek bir avantaj bence.
Cevaplarınız için teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ayverdi'de Almanca hazırlık eğitiminin kapsamı nedir?
Şimdi bizler Ayverdi'de ilk önce çocukları e, sıfır Almanca ile genelde alıyoruz. İşte bazıları çok nadir bir şekilde daha öncesinde bir özel okul çıkışı falan olduğunda çok düşük bir seviyeyle geliyorlar. Ve yirmi saat Almanca ile birlikte e, hazırlığın sonunda bittiğinde onları B bir seviyesine ulaştırabiliyoruz. Yani A ikiyi bitiriyoruz. E, dersin içerisinde de özellikle dinleme, konuşma, okuma, yazma etkinliklerin her birine çok önem gösteriyoruz. E, Özellikle yazma kısmı biraz daha geç gelişiyor bazı çocuklarda. O yüzden yazma ödevleriyle bunları destekliyoruz. Dersin içerisinde sadece ders değil, bununla birlikte birçok da projeye de e, başvuruyoruz. Mesela özellikle hazırlık sınıflarında yaptığımız, her sene Polonya'dan bulduğumuz mektup arkadaşlarımız oluyor. Onlarla birlikte işte çocuklar belli konular üzerine mektuplaşıyorlar. Mektuplaşırken işte hem oradaki kültürü alıyorlar. Çünkü bayramlardan falan da bahsediliyor. Aile hayatlarından bahsediyor, okul düzenlerinden bahsediliyor. İşte hem kültür alışverişinde bulunuyorlar hem dil alışverişinde bulunuyorlar. Çünkü oradaki çocuklar da aslında birinci yabancı dil Almancayı konuşmuyorlar. Onlar da öğrenen çocuklar. Bu tarz işte projelerimiz oluyor. İşte daha önceki senelerde yaptığımız, mesela bu sene bir fırsat bulup yapamadık ama bilgi yarışması düzenlemiştik mesela. Almanca sokağı yapmıştık. İşte her sene çıkardığımız Ayverdi Post dergimiz var. Yabancı dilde çıkıyoruz. Hem İngilizce hem Almanca ortaklaşa yaptığımız bir proje. Sonrasında yaptığımız işte daha öncesindeki eTwinning projelerimiz yine var. İşte Öko projesi vardı mesela. En önemlisi de hazırlık sınıfından sonra işte çocukları Goethe sınavlarına hazırlıyor olmamız, sertifika sınavlarına. Bu sertifika sınavlarında işte çocukları B bir sınavına özellikle sokmak için şu anda çabalıyoruz. Ve bununla birlikte en azından liseyi bitirdiklerinde ellerinde bir sertifikaları olsun istiyoruz. Yani Ayverdi'de kapsam bu şekilde diyelim.
Peki fazla quiz yaptığınızı duyduk. Bu quizlerin öğrencileri zorladığını düşünüyor musunuz?
Evet, zorluyor. Amaç zaten burada zorlamak. Çünkü zorlamadan dil eğitimi ne yazık ki olmuyor Zeynep'ciğim. Zorlananlardansın herhalde sen de.
Ee, bu doğru. Leksiyonlar bittikçe, özellikle modülleri bitirdikçe aşağı yukarı bu haftada bire denk gelecek şekilde quizlerimizi yapıyoruz. Şimdi bu quizleri yapmazsak çocuklar ne yazık ki kelime ezberi yapmıyorlar. Bu kelime ezberini sağlamak için, fiil çekimlemelerini yapabilmeleri için biz de sık sık her modülün sonunda quizlerimizi yapıyoruz. Bu da bir gerçek.
Bir de sizin hakkında merak edilen bir şey var.
Heh.
Size özel sorumuz. Öğrencilerin topları neden alıyorsunuz?
Öğrencilerin toplarını sınıfta oynadıkları için alıyorum. <laughs> Kamu malına zarar vermesinler diye.
Cevaplarınız için teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Umarız okulumuza gelecek olan Ayverdililer ve sizler için faydalı olmuştur. Bize bu süreçte yardımcı olan tüm Ayverdililere ve öğretmenlerimize tekrardan teşekkür ederiz. Bir diğer bölümde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.